Teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz stadımıza. Malum biliyorsunuz yaklaşık bir yıldır Dumlupınar Stadı ile ilgili uğraşıyoruz. Geçen yıl kış ayından itibaren belli bölgelerde çökmeler, sulanmalar ve çürümeler meydana geldi. Bu kapsamda Tarım Bölge Müdürlüğü'nde, İl Müdürlüğü'nden destek aldık. Bakanlığımızdan destek aldık. Mantar oluştu. Onları önledik ve sonunda da drenaj sisteminin bittiğinin farkına vardık en son aşamada da. Ve bakanlığımızdan gerekli yazışmaları yaparak buraya yaklaşık ortalama 11 milyon civarında bir ödenek alarak hastayı tespit ettik. Tespit ettikten sonra da hemen hızlı bir şekilde faaliyete girdik. Şu anda toplam 42 tane kanal açıldı. 42 tane kanala drenaj sistemleri döşendi. Mevcut drenaj sistemleri 21 tane bu hatta, 21 tane de o hatta, 20 metre boyunda drenajlar. Artık burada balçık olayı olmayacak nasip olursa. İnşallah da sezona 14 Eylül'e sezona da kavuşturmayı planlıyoruz. Bunun yanında da Kütahya'da çok tercih edilen bir bölge, merkezi bir yer ve halkımız burayı çok tercih ettiği için etrafını da tartan pist olarak Avrupa standartlarına uygun bir şekilde insanlarımız rahatça yürüsün, sporunu yapsın diye tartan pistten de taçlandırıyoruz. Yani artık halkımız rahat bir şekilde halının üstünde değil de tartan pistin üstünde Avrupa standartlarına uygun bir şekilde yürüyüşlerini yapabilecekler, sporlarını yapabilecekler. Bu süreçte bize desteklerini esirgemeyen Sayın Bakanımıza, kıymetli Yatırım İşletmeleri Genel Müdürlüğümüze, özellikle Sayın Valimize, siyasi milletvekillerimize hepsine teşekkür ediyorum.